Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu akşam ne yapıyoruz sizlerle? Bir katina açılımı yapalım istedim. Aklınızdaki sevdiğiniz kişilerle bakalım. İlişkiniz nereye doğru gidiyor? Olası durum nedir? Size karşı tam hissiyatı nedir? Aranızda etkisini arttıran durumlar, etkisini azaltan durumlar. Bu ilişkide sizin bildikleriniz, bilmedikleriniz, sonuç kartımız ne çıkacak ve Katina'nın tavsiyesi ne çıkacak sevgili arkadaşlar? Bunları yorumlayacağım sizler için. Aklınızdaki sevdiğiniz kişiye bir odaklanın. Kadın erkek fark etmez. Burada şimdi ortaklaşa bakacağız biliyorsunuz. Anne ismini biliyorsanız anne ismiyle de odaklanabilirsiniz ki daha böyle hani iyi çıksın. Çünkü kolektif olduğu için mümkün olduğu kadar böyle şeye ihtiyacımız var. Daha donanımlı bir şekilde <laughs> böyle kolektif açılıma girmemiz gerekiyor. Burcunu biliyorsanız burcunu da söyleyin. İçinizden geçirin. Ahmet, Mehmet işte kimse. Hadi bakalım başlıyoruz. Öncelikle Katina'nın bir durumuna bir bakalım. Şöyle birazcık alayım da şu ortaya doğru. Size olan durumu neymiş? Duygusu, düşüncesi. Aranızda etkisini arttıran durumlar. Aranızda etkisini azaltan durumlar. Sizin bu ilişkide bildikleriniz. Sizin bu ilişkide bilmedikleriniz. Sonucumuz ve Katina'mızın tavsiyesini aldık. Onu nereye koyalım? Onu da şöyle ya da şuraya koydum ki şuradan şöyle alırız. Bakalım. Şimdi kolektif enerjide durumlar neymiş? Evet. Şimdi belli ki buradaki şu andaki kolektife gelenlerin birçoğunun ilişkisi bitmiş ve bitmesine rağmen içinizde bazı kelimeler, konuşmalar, görüşmeler, yüzleşmeler ukde kalmış, bir türlü konuşamamışsınız, kendinizi ifade edememişsiniz. Veyahut da karşı tarafta aynı bu şekilde olabilir. Birbirinize söyleyecek çok sözünüz var. Ya da bu ilişki bitmemiş olabilir, bir ihtimal daha var. Sonuç olarak bu ilişkide devam ediyorsunuz ama bir türlü kendinizi doğru düzgün ifade edemediğiniz bir ilişki için olabilir. Bu bakacağımız, yani bu yorumladığımız kişi. Şimdi bakalım direkt size olan enerjisinde ne var? Şimdi bilinçaltı korkuları varmış ama artık boşa çıkıyor. Hiçbir şey kalmadı. Yani burada kalp ve boş bir kağıt gelseydi sevgisi boş diyecektik ama bilinçaltı korkuları, ruhsal bir çöküntüsü, gözyaşı dökmek, işkence ve ızdırap dolu bir fırtına yaşamak, bunların hepsi sizinle alakalı boş çıktı. Yani burada bize diyor ki çok üzülmüş, çok ağlamış ama şu anda anın enerjisiyle bir şeyler değişmek üzere diyor. Peki aranızda etkisini arttıran durumlar neymiş bakalım. Munzur atımız geldi, Valide geldi ve Tagral geldi.
Şimdi kötü bir şans, araya giren üçüncü kişi, kötü bir kadını veya olayı temsil eden valide kartımız geldi. Etkisini arttırıyor dedi bakın. Burada coşkulu, sabırsız her iki tarafta. Şu anda bu enerji neyse birisi size okuma yapmış olabilir. Birisi size muska yapmış olabilir. Nazara gelmiş olabilirsiniz. Bir şey var burada. Bir dişil bir enerjinin, anne olmuş birisinin, sizin anneniz olabilir, onun annesi olabilir, yenge olur biliyorsunuz ama işte akrabadan birisi. Çok uzakta aramayın yani bu kötücül enerjiyi. Ondan sonra bu araya girmesiyle beraber siz böyle o da evliliğe pek sıcak bakmayan bir enerjiye girmiş olabilirsiniz. Bir şey olmuş yani bu enerji girmiş araya. Şimdi buraya bir tane kart alacağım. Bakayım neymiş, çok merak ettim. Yine de sabır ve tutarlılık görünüyor diyor. Sevdiğinizi sahipleniyorsunuz diyor. Aynı şekilde karşı taraf da bunları hissediyor. Sabır ve tutarlılık. Çünkü yani size karşı bir coşkusu, bir sabırsızlığı var. Sizin de ona karşı bir coşku, sabırsızlığınız var. Fakat araya birisi girmiş. Yani olmayacak bir şey şimdi. Ben öyle hissettim. Hiç olmaması gereken bir şey olmuş sanki burada. Bakıyoruz ne veriyor? Evet bakın, eviyle alakalı, kendi eviyle alakalı bir durumlar var. Şimdi buradaki kart diyor ki ailevi mutluluk. Şu anda durum pek olumlu olmasa da verilmiş sözlere dayanan bir sürü umut vaat eden fırsatlar var diyor. Biz bunu tabii ki şimdi şöyle alacağız. Bu kişinin evinde bazı durumlar var. Şimdi bu kişi evli olabilir sevgili arkadaşlar. Ayrılma aşamasında olabilir. Sizi sevmesine rağmen bu kişiyi evlendirmek üzere olabilirler. Nişanlanmış olabilir. Veyahut da ailesinde herhangi başka bir problem de olabilir bu kişinin. İlla hani başkasıyla evlenmesi işte veyahut da hala hazırda evli olması değil de sanki ailevi bir problem var. Araya bu girmiş. Hani şimdi şöyle bir şey olur ya, tam böyle hani nişan olacak, bir şey olacak, anlaşırsınız. Ailesinden biri vefat eder, ertelenmek zorunda kalır. Yani yakını vefat eder, işte dedesi vefat eder, işte ne bileyim anneannesi vefat eder, şimdi olmaz derler. Hani böyle bir şey girmiş araya sanki. Veyahut da işi gücü iyi gitmemiş olabilir. Ondan dolayı da hani bir şanssızlık olmuş olabilir ama nedense bir evdeki durumu veriyor. Neymiş biraz daha deşelim. Evdeki durum, ha, kalp geldi. Peki. Bilgi. Peki. Başka ne verdi? Şimdi açık konuşmalar ve hesaplaşma vakti, yüz yüze gelip konuşmalar yaşanabilir. Ne oldu? Ne konuşacaksınız burada? Evet. Bu evde kendini acındıran, sürekli ahvah eden bir dişil enerji olabilir. Veyahut da Evlenmeyi ve çocuk yapmayı şiddetle arzulayan bir dişil enerji de veriyor burada. Nedir sizin için etkiledi peki bunlar? İnsanın duygularını harekete geçiren biri, geleneğe bağlı ve ketumdur dedi Turan enerjisinde. Diyor ki sizinkini birileri beğeniyor galiba. Bu olabilir. Böyle bir enerji de olabilir. Şimdi bakacağız bakalım. <clears throat> Şöyle bir baktık. Şimdi daha diğer kartlarımıza gelmedik. Buradaki kartımız nereye düştü acaba? Buradaki kart, bir tane kartımız vardı bizim. Allah Allah. <laughs> Buraya mı karıştı? Ne oldu? <laughs> Buradaki kart nereye gitti? Ay inanmıyorum. Burada bir şey kayıp şu anda. Ben mi aldım acaba diyeceğim ama yok, almam yani. Pekala. Bakın çok enteresan bir şey oldu. Şu anda ben ne yaptığımı hatırlamıyorum. Buradan bir tane daha desteği karıştıracağım ve seçeceğim. Buradan bir tane daha Katina'nın tavsiyesini alacağım. Sen Katina'nın tavsiyesi değişti. Bakar mısınız? Şu kartların içine bir bakayım. Çok merak ettim. Yo, benim çektiğim karttı bu. Neyse artık ne olduysa bilemiyoruz. Burada kart kaybolmuş <laughs> sevgili arkadaşlar. Değişik bir enerjiniz var. Sevdim bunu. Bakalım Katina destesi fikrini değiştirmiş de olabilir. Enteresan bir destedir biliyor musunuz? Peki. Aranızda <clears throat> etkisini değiştiren, daha doğrusu azaltan durumlar neymiş bir bakalım. Peki. Evet. Şimdi çok güzel kartlar geldi aslında. Birbirinizi cinsel açıdan çok güzel, çekici bulmanız. Tutkulu bir birliktelik yaşama isteğiniz. Belki başka bir yere gidip başka bir hayat kurmak isteyişiniz. Belki bunları düşündüyseniz işte bunlar her nedense sevgili arkadaşlar azalıyor şu anda. Önemli değil, bakacağız. Elbette bakacağız. Ben hala yerlere bakıyorum acaba kart yere mi düştü diye. Şu an kartı bulamıyorum ama buraya koyduğumdan da eminim. Bakacağım şimdi, sonra videoyu izleyeceğim, bakayım ne olmuş, kart nereye düştü gitti. <laughs> Peki bildiğiniz konu. Sizin bildiğiniz şey bu ilişkide emin olduğunuz şey sevdiğiniz kişinin mevkisinde, iş durumunda bir enerji çalınması, hak ettiğini alamaması, bir davayı kaybetmesi söz konusu olabilirmiş. Bu şekilde görünüyor burada. Burada çıkan enerji bu. Peki sizin bilmediğiniz şeyler neymiş? Çözüm arayışı, yılan, Bakın. Aranıza birisinin girdiği apaçık belli ve burada bir çözüm yolu arıyor karşınızdaki kişi. Buradaki insan da paraya ve lükse çok önem veren bir dişil enerjiyi gösteriyor. Atam Deva geldi. Bence ben nedense benim aklıma şöyle bir senaryo belirdi. Buradaki eril evli veyahut da kurtulmaya çalışıyor. Yani belki aralarında her şey bitti, boşanma arifesindeler ama bu kadın onun peşini kolay kolay bırakmayacak gibi görünüyor. Mal mülk edinme çabasında, hani ne koparırsam kârdır diyor belki de. Veyahut da hali hazırda boşanmış olabilirler. Hala başının etini yiyor olabilir bu kişinin, bu erkeğin. Böyle de olabilir. Erkek olarak beni dinliyorsanız bu söylediğim şeyler sizin de başınıza geliyor olabilir şu anda. Yani sizin kurtulamadığınız bir kadın enerjisi olabilir olarak görünüyor. Değişik geldi. Dedim ki bu sefer kendimi buraya katmayacağım dedim. Yani ben de kolektife girmeyeceğim dedim. Yani değişik geldi. Bilemiyorum. Sanki daha önceki, yani geçen ayki daha güzeldi. Peki Katina cevap olarak ne verdin bize? Ağaç geldi. Sonucunuz bu. Bu ilişkide sağlam temeller atılıyor. Sağlam bir ilişkinin temelleri belki de çoktan atıldı. Daha başlamadıysanız eğer ilişkinize, burada sağlam temellerin atılacağını söyleyen bir ağaç kartımız geldi. Çok güzel bir ağaç. Bakın meyve veren bir ağaçtır. Görüyor musunuz? Güzel de bir ağaçtır kendisi. Sağlıklı bir zemin oluşturuluyor diyor. Ve aranızdaki bütün kötülükler iyileştirilecek diyor. Burada bir sağlık var. Yani bir iyileştirme var. Sağlık sorunlarından sebebiyle ayrıldıysanız sağlığınız düzelecek demektir. Peki cevap neymiş bakalım? Katina'nın size verdiği cevap buymuş. Dağ kartını vermiş. Güce işaret eder. Kaderin sillesine dayanıyorsun. Ruhsal açıdan güçlüsün dedi. Bence çok güzel geldi. Size diyor ki bu ilişkide gücünüz var. İkiniz de güçlüsünüz. Yeterince bu güce sahipsiniz. Belki de bir araya gelirseniz daha da güçleneceksiniz diyor. Peki bu kadın aranızda niye var? Evlilik, tehlike ve derin üzüntü ve gözyaşı. İşte dediğim gibi ya buradakiler, bu videoya denk gelen sevgili arkadaşlarıma söylüyorum. Ya karşınızdaki kişinin bir evlilikle alakalı problemi var ya da bir iş anlaşmasıyla alakalı bir problemi de olabilir. Çünkü burada kapı geldi. Bir hükümet kapısı, bir mahkemelik iş de olabilir. Burada ona birileri zorluk çıkartıyor. Zorluk çıkartıyor ki hani size gelmesi de zorlaşıyor bu kişinin. Aslında siz bakın sanki başka bir yerde bir tatile çıkacaktınız. Bir kafanızı dinleyecektiniz birlikte, beraber. Güzel vakitler geçirecektiniz. Ama şimdi bu azalıyor. Bu azalma enerjisinde. Aranızdaki artış enerjisinde valide geldi. Düşünebiliyor musunuz?
Peki siz bu durumda ne yapmalısınız? Karşınızdaki kişi nasıl davranmalısınız? Şöyle telafi etmeye çalışacaksınız. Yani onu kabul edeceksiniz. Onu affedeceksiniz. Onun telafi etmesine izin verebilirsiniz diyor. Çünkü bazı sırlar meydana çıkacak. Bakın ailede kargaşa diyor. Bakın yine haneyi vermişti ya burada. Bunun ailesinde bir kargaşa söz konusu. Biliyor olabilirsiniz, bilmiyor olabilirsiniz. Ama dedi ki Zümrüt kartıyla birlikte olaylar senin lehine doğru gelişecek dedi. Değişip dönüşecek konuyla ilgili yaşanılan sıkıntının çözüleceğine işarettir diyor. Yani endişe etmenize hiç gerek yok. Ben yine de bir soru sormak istiyorum. Bu kadın aranızdan çıkacak mı? Kadın enerjisi çok görünüyor. Bulutlar, huzur, cesaret, kendine hakim olma ve ölçü söz konusu. Aynı zamanda saf, güçlü ve gerçek bir sevgiye delalettir diyor. Oo, bakın perdenin arkasından izleyen Dastar geldi. Bu kişi izliyor, gözlemliyor, acele de etmeyecektir diyor. Ama mutluluk, umut ve güzellikler görünüyor. İyimserlik ve umut seni etkisi altına alıyor dedi. O zaman şöyle yorumlayacağım burayı. Bu kadın aradan çekilecek ama çekilmesine rağmen perdeden izlemeye devam edecek sevgili arkadaşlar. Yani bir gözünüz açık olsun her zaman bu kişiyle birlikte olduğunuzda. Sizi takip eden birileri var. Burası illaki kadın olması da şart değil, biliyor musunuz? Yani şimdi ben kadın olarak görüyorum Dastar geliyor diye ama erkek olma ihtimali de var. Yani burayı bu şekilde de dinleyebilirsiniz. Yani cinsiyet farklılığı gösterebilir çünkü kolektif bir açılım. Peki çok yakın bir zamanda, yani Aralık ayının sonuna kadar diyelim, size nasıl davranacak? Tek bir tane kart alacağım. Aklınızdaki kişi size karşı son derece şefkatle yaklaşacak. Siz akraba olabilir misiniz sevgili arkadaşlar? Veyahut da akrabası olduğu ya da akrabası kadar çok sevdiği bir kadın sizi buluşturabilir. Bir zeka çalıştırma durumları söz konusu. Uzun süre sadakate dayalı bir ilişki yaşanacak. Ayrıca sevdiğin kişi seninle buluşmak istiyor dedi. Yani bu ayın sonuna kadar bu videoya denk gelenlerin muhakkak, bakın desteğinin altında karıştırdım <laughs> karıştırdım o kadar desteği, dört dörtlük bir kart geldi. Şimdi buluşma enerjiniz çok yüksek görünüyor. Kimler denk gelecek bilmiyorum. Kiminiz buluşacak, kiminiz buluşmayacak elbette. Şefkat ve zeka çalışacak ikinizin arasında bu ayın sonuna doğru. Mümkün olduğu kadar pozitif olmaya çalışın, affedici olun. Burada onu veriyor. Çünkü bakın geleceğinizde, yani sonuç, bu ilişkinin sonucunda ağaç kartı verdi. Ve dedi ki, Katina dedi ki güç dedi. Dağ kartını verdi bize. İki, güce işaret eder, kaderin sillesine dayanıyorsun, ruhsal açıdan güçlüsün dedi. Bunları da yapmanız gerekiyor olabilir. Yani kendinizi bırakmayın. Beraber olduğunuzda, ikiniz sırt sırta verdiğinizde mutlaka çok güçlü olacaksınız. Bunun da simgesidir bu.
Size birlik, beraberlik veriyor ki zaten ağaç kartı bunu da onaylıyor. Buraya boş deste kart da gelebilirdi. Buraya işte ay kartı gelebilirdi. İşte buraya yatağan kartı gelebilirdi. Hani şu gelebilir, tehlike var diyecekti size. Veyahut da abanoz kartı gelebilirdi. Yani kötü şans, derin üzüntü ve gözyaşı gelebilirdi. Yakın geleceği ama bunlar gelmedi. O yüzden içiniz rahat olsun. Aranızda etkisini arttıran, azaltan durumlarda bir durumlar meydana geliyor anın enerjisiyle ama sizinle ilgili bakın düşüncesi ne demiştik? Ruhsal çöküntü. Gözyaşı dökeceksin. Gözyaşı dökmene sebep olacak işkence ve ızdırap dolu bir fırtına yaşayacaksın. Boş deste geldi. Yani bu yaşanmış ve bitmiş olabilir. Bu anın itibariyle, yani bu videoya denk geldiğiniz an itibariyle size olan duygusu değişip dönüşecek. Peki merak ettim, şimdi sizin yerinize soracağım. Neye dönüşecek duygusu? Bakın gözünüzün önünde çektim kartı. Ne geldi? En sevdiğim kart geldi. Attart kartı. İyi şans kartıdır. Olaya destek veren iyi niyetli bir kadın veya ilahi iyi şans ve gücü temsil eder. Biraz önce ne söylemiştim? Akrabası bir kadın sizi bir araya getirebilir. Veyahut da akraba gibi gördüğü bir arkadaşı sizin birleşmenize, görüşmenize sebebiyet verebilir demiştim. Böyle bir durum söz konusu olabileceği gibi buradaki güzel bayan siz de olabilirsiniz. Erkek olarak beni dinliyorsanız karşınızdaki kişiyi de bu şekilde masumane seviyor, iyi şans olarak görüyor olabilirsiniz. Size destek verecek, birbirinize destek vereceksiniz. İlahi şansınız artacak ve gücünüz daha çok artacak. Bakın güç de vermişti. Bildiğiniz burada ne söylüyorsak sonuç kartlarını, seçtiğimiz kartları hep böyle birbiriyle koordineli kartlar geldi. O yüzden kolektifin enerjisini çok harika, çok seviyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Başka bir açılımda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.